Merhabalar. Bir eğrinin altındaki alanı bulmaya çalışacağız. Tabii Riemann yöntemini kullanacağız. İfadeyi açık açık yazacağız. Çünkü öğrenciler bu nasıl oluyor diyorlar genellikle. Tabii limit bildiğimizi ve kareler toplamını bildiğimizi varsayarak işlemimize başlıyoruz. Şimdi amacımız bu 0 ile 1 nokta arasında kalan ve eğrinin altında kalan alanı hesaplamak arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz. Ben bu 0 ile 1 arasında kalan bölgeyi n parçaya bölüyorum. Şurasını n parçaya bölüyoruz. N parça. Güzel. Yani şöyle diyelim. Ve ben burada dikdörtgenler oluşturacağım. Böyle gitsin. Yani şurası nedir? 1 bölü n. Biraz yaklaştıralım. Şurası nedir? Orası da 1 bölü n. Burası ne? Burası da 1 bölü n. Güzel. Böyle gidiyor. En sonda ne var peki? En sonda da n bölü n var. Yani 1. Güzel. Arkadaşlar şurası 1 bölü n olduğu için ve fonksiyonumuz da y eşittir x kare fonksiyon olduğu için bunun şu kalınlığının yüksekliğinin ne olduğunu 1 bölü n'i yerine koyarsak 1 bölü n kare. O zaman ben buradaki alanı şöyle söyleyebilirim. Yazalım. Diyelim ki alanımız genişliğimiz 1 bölü n çarpı yüksekliğimiz de 1 bölü n kare. Kırmızıyla yazalım daha net gözüksün. Genişliğimiz 1 bölü n, yüksekliğimiz de 1 bölü n kare demiştik. Artı. Şuraya bakalım. Şimdi şu alanı bulmaya çalışacağım. Yine genişliğimiz 1 bölü n. Bu sefer yüksekliğimiz bu nokta artık 2 bölü n noktası olduğu için 2 bölü n'i x kare yerine koyarsam 4 bölü n kare yapacak. Yani yine 1 bölü n genişliğimiz var ve 4 bölü n kare de yüksekliğimiz. Aynı şekilde yine 1 bölü n'i yazdım. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Bu sefer de şunu şuraya yazarsam yine genişliğimiz 1 bölü n. Bu sefer yüksekliğimiz 3 bölü n'i yerine koyacağız. Ne yapacak? 9 bölü n kare olacak diyoruz. Devam edelim. Nokta nokta nokta. Yine en sondaki ne olacak? Şurası yine 1 bölü n. Güzel. Artık ne yapacağım? Burası toplam n bölü n olacak. N bölü n'i yerine koyacağım. Yani ne diyeceğiz? 1 bölü n çarpı n kare bölü n kare dedik. Şimdi amacım bu toplamı bulmak. Bu toplam bana alanı verecek. Başlayalım. Burada gördüğünüz gibi 1 bölü n küp parantezine alabilirim. Aldım. 1, 4, 9 nokta nokta. Burada kareler toplamı geliyor.
Kareler toplamının da başta söylediğim gibi ne olduğunu biliyoruz. N çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 olduğunu söyledik. Yani ifademiz ne geldi? N çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6n küp. Çok güzel. Şimdi limit kullanacağız arkadaşlar. Ben buradaki n'i yani n sayısını ne kadar arttırırsam gerçek alana o kadar yaklaşırım. Ben bu n'i neye göndereyim? Sonsuza göndereyim ki hata payımda sonsuz bir küçüklük olsun. N'i sonsuza gönderdim. Burada sonsuz bölü sonsuz belirsizliği elde edildi. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliğinde ne yapıyorum? Dereceler eşitse katsayılar oranına bakıyorum. Burada yukarıda 2n küplük, aşağıda da 6n küplük bir ifade var. Yani ne oldu? 2n küp bölü 6n küp derece eşit olduğu için 2 bölü 6, yani cevabımız 1 bölü 3. Bunu integralle de doğrulayalım şimdi. Bu alan nasıl bulunuyor? İntegral 0'dan 1'e x kareye dx. Ne oldu? 0'dan 1'e x küp bölü 3 yerine koyarsam cevabım ne oldu? 1 bölü 3 oldu. Gerçekten alttaki eğrinin alanını bulmuş olduk. Yani olay temelde budur arkadaşlar.